Buna inanamayacaksınız ama bunu kendi gözlerimle gördüm. 60'lı hatta 70'li yaşlarındaki umudunu neredeyse yitirmiş erkeklerin onlarca yıldır hissetmedikleri türden bir sertlikle aniden uyandıklarını gördüm. Ve hayır, bu haplar, iğneler veya riskli prosedürler sayesinde olmadı. Tek bir basit içecek sayesindeydi. Mutfak dolaplarında sessizce bekleyen malzemelerle hazırlanması bir dakikadan az süren bir içecek ve içtikten sadece birkaç saniye sonra vücutları canlanan bir demir gibi şaşırtıcı bir güçle tepki verdi. Ben Doktor Aylin Naz, 30 yılımı erkeklerin güçlerini, canlılıklarını ve özgüvenlerini yeniden kazanmalarına yardımcı olarak geçirdim. Ve size bir ürün satmak için burada değilim. Size gerçek bir şey artık tamir edilemez olduklarını düşünen yaşlı erkekler için sayısız kez işe yaradığını gördüğüm doğal bilim destekli bir çözüm sunmak için buradayım. En tuhaf kısmı çoğu doktorun bu tarifi tamamen göz ardı etmesi ama doğa sizi unutmadı, vücudunuz da öyle. Sadece doğru sinyale ihtiyacı var. Bu videoda size bu güçlü içeceği tam olarak nasıl yapacağınızı, neden neredeyse anında işe yaradığını ve her bir malzemenin erkekliğiniz için bir tetikleyici gibi nasıl çalıştığını göstereceğim. Ve sonuna kadar benimle kaldığınızdan emin olun. Çünkü çoğu erkeğin görmezden geldiği küçük bir malzeme sizinkinin yıllardır çalışmamasının nedeni olabilir. Tarifi incelemeye başlamadan önce henüz abone olmadıysanız şimdi o düğmeye basıp zili açmanın tam zamanı, böylece 60'tan sonra gücünüzü, dolaşımınızı ve özgüveninizi yeniden kazanmak için başka bir doğal ipucunu asla kaçırmazsınız. Ve eğer bu içecek denemeye hazır olduğunuz bir şeye benziyorsa yorumlar kısmına bir yazın, değilse sıfır yazın. Size nasıl daha iyi hizmet edebileceğimi her zaman duymak isterim. Pekala, geldiğiniz konuya doğrudan geçelim. Tam tarif, bu basit içeceğin hazırlanması bir dakikadan az sürer. Yine de kan akışını, testosteronu ve sinir tepkisini artırmak için birlikte çalışan doğal malzemelerin güçlü bir kombinasyonunu içerir. İşte evde adım adım yaşlı erkeklerin sıklıkla gözden kaçırdığı ancak vücudunuzun size teşekkür edeceği günlük malzemeleri kullanarak nasıl yapacağınız. 1. Tam sihirli tarif, adım adım nasıl yapılır? Burası beklediğiniz kısım. Pek çok yaşlı erkeğin genellikle dakikalar içinde yeniden kendileri gibi hissetmelerine yardımcı olan tam tarif. Bu bir abartı değil. Vücudunuzun zaten anladığı malzemelerle sunulan basit bir bilim. Bu karmaşık bir protokol veya takviye yığını değil. Biyolojinize karşı değil, onunla birlikte çalışan tek bir güçlü içecek. İşte ihtiyacınız olanlar: bir yumurta sarısı, Evet, sadece sarısı. Kolin, sağlıklı yağlar ve vücudunuzun testosteron oluşturmak ve sinir sinyallerini iletmek için kullandığı ham maddelerle doludur. Dikkatlice ayırın ve temiz bir bardağa koyun. Sonra bir küçük çubuk tarçın veya yarım çay kaşığı toz tarçın alın. Tarçın, kan damarı sağlığını destekler ve kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Güçlü ve kalıcı sertleşmeler için iki temel faktör. Tarçını doğrayın veya ezin ve yumurta sarısına ekleyin. Şimdi bir diş taze sarımsak alın. Kabuğunu soyun, ince ince rendeleyin ve karışıma karıştırın. Sarımsak özellikle dolaşımı zayıf olan yaşlı erkeklerde kan akışını neredeyse anında iyileştiren doğal bir nitrik oksit artırıcıdır. Ardından 2-5 santimlik bir parça taze zencefil alın, kabuğunu soyun ve onu da rendeleyin. Zencefil sinir uçlarını uyarır, yavaşlamış kan damarlarını uyandırır ve yaşlı erkeklerin sıklıkla eksikliğini hissettiği derin bir ısınma etkisi sağlar. Yarım çay kaşığı zerdeçal tozu ekleyin. Bu parlak sarı baharat kan damarlarındaki iltihabı azaltması ve iç dolaşım haslarınızı koruması ile ünlüdür. Bu da kana akması için açık bir yol sağlar. Bir tutam karabiber ekleyin. Lezzet için değil, çünkü içerdiği piperin zerdeçalın emilimini süper şarj eder ve testosteron enzimlerini uyarmaya yardımcı olur. Şimdi bir bardak sütü hayvansal veya şekersiz bitki bazlı ısıtın ve yavaşça karışıma dökerek nazikçe karıştırın. Sıcaklık baharatlardan gelen uçucu yağları aktive eder ve sindiriminizi yatıştırır. Karıştıktan sonra ince bir süzgeçten temiz bir bardağa süzün. Bitirmek için yarım taze limonun suyunu sıkın. C vitamini nitrik oksit üretimini destekler ve hormon düzenlemesinde kilit rol oynayan karaciğeri temizlemeye yardımcı olur. Son olarak doğal enerji ve üreme desteği için bir çay kaşığı ham bal karıştırın. Bunu sıcak olarak, ideal olarak sabahları veya cinsel ilişkiden 30 dakika önce için. Çoğu erkek farkı dakikalar içinde hisseder ve faydaları zamanla katlanarak artar. Artık tarifi bildiğinize göre size ilk malzemenin yumurta sarısının özellikle 60 yaşından sonra çoğu erkeğin fark ettiğinden çok daha güçlü olduğunu göstereyim. 2. Yumurta sarısı testosteron ateşleyicisi. Bu tarifteki diğer tüm malzemeleri çıkarıp sadece birini tutacak olsaydınız, yumurta sarısı 60 yaşın üzerindeki bir erkekte yine de fark edilir değişiklikler yaratırdı. Çünkü göz önünde saklanan bir sorunu ele alır. Vücudun erkeklik hormonları ve sinir habercileri için ham yapı taşlarının azalan kaynağı. Modern beslenme kolesterolü adeta şeytanlaştırmıştır. Oysa testisler testosteron üretmek için ona güvenir. Ve en zengin, en biyolojik olarak aktif formu tek bir yumurta sarısının içinde paketlenmiştir. Her sarı kolesterol, omega 3 ve omega 7 yağları, kolin, B12 ve yağda çözünen A, D ve K2 vitaminlerinin hassas bir kombinasyonunu sunar. Birlikte Dakikalar içinde 3 kritik iş yaparlar. Birincisi, testislerdeki Leydig hücrelerini kolesterolü serbest testosterona dönüştürmeye hazırlarlar. Baylor Tıp Fakültesindeki çalışmalar daha yüksek diyet kolin ve kiki alımına sahip yaşlı erkeklerin ilaçsız daha fazla biyoyararlanımlı testosteron ürettiğini göstermektedir. İkincisi, penis dokusuna gevşemesini ve kanla dolmasını söyleyen nörotransmitter olan asetilkolini yeniden şarj ederler. Düşük asetilkolin aşağıda hiçbir şey hissedemiyorum şikayetlerinin arkasındaki sessiz suçludur. Üçüncüsü, arterlerin endotel astarını stabilize ederek nitrik oksit üretimini sabote eden mikro yırtıkları önlerler. Bu yüzden diyetlerine bütün yumurta sarısını yeniden dahil eden erkekler genellikle ilk hafta içinde daha derin uyku, sabah sertliği ve daha keskin bir esenlik hissi bildirirler. Kritik olarak sarıdaki yağlar ayrıca içeceğin ilerleyen kısımlarında tarçın, zerdeçal ve karabiberdeki yağda çözünen bileşikleri de açığa çıkarır. Bu emülsifiye edici baz olmadan baharatlar sindirim sisteminizden minimum emilimle geçer gider. Yumurta sarısını kontak anahtarı olarak düşünün. Çevirin ve motorun geri kalanı kükreyerek canlanır. Onu dışarıda bırakırsanız çalışmayı reddeden şık bir arabada oturuyorsunuz demektir. Ticari testosteron jelleri ve güçlendiriciler doğanın tasarımını atlamaya çalışır. Yumurta sarısı ona itaat eder. Vücudunuzun 60 yıllık aşınmadan sonra bile hala nasıl kullanacağını bildiği tam yolları besler. Bu yüzden bir dahaki sefere biri size kalp sağlığı uğruna yumurta sarısını atlamanızı söylediğinde zayıf bir kalbin genellikle zayıf hormonlar ve yavaş kan akışıyla başladığını unutmayın. Kan akışından bahsetmişken bir sonraki malzeme arterlerinizi sadece 8 dakika içinde genişletebilen doğal bir bileşiği kullanır. Hadi mütevazı sarımsak dişine bir göz atalım ve neden hiç denemediğiniz en hızlı dolaşım düzeltmesi olabileceğini görelim. 3. Sarımsak kan akışı artırıcı. Sarımsak mutfağınızda oturan en hafife alınmış doğal ilaç olabilir ve aşağıya kan akışını geri getirme konusunda kesinlikle gereklidir. 60 yaşın üzerindeki erkekler için zayıf veya güvenilmez sertleşmelerin en yaygın temel nedeni sadece düşük testosteron değildir. Kötü dolaşımdır. Borular tıkalı, basınç düşük ve bir zamanlar saniyeler içinde tepki veren doku şimdi zar zor kımıldıyor. Sarımsak bunu değiştirir. Bu tek malzeme sarımsak ezildiğinde veya rendelendiğinde oluşan alisin adlı güçlü bir bileşik içerir. Alisin neredeyse doğanın nitrik oksit terapisi versiyonu gibi hareket eder. Kan damarlarını gevşetmeye, endotel fonksiyonunu iyileştirmeye ve penise giden küçük damarlar da dahil olmak üzere arterlerden daha fazla kanın serbestçe hareket etmesine izin verir. Ancak sarımsağı yaşlı erkekler için özellikle değerli kılan şey sadece kan damarlarını geçici olarak açmamasıdır. Onları aktif olarak temizlemeye yardımcı olur. Çok sayıda çalışma düzenli sarımsak alımının arteriyel plağı azaltabildiğini, LDL kolesterolü düşürebildiğini ve daha sağlıklı kan basıncı seviyelerini destekleyebildiğini göstermiştir. Aslında bazı araştırmalar sarımsağın milyonlarca yaşlı erkeğin canlılığını ve mahremiyetine uyarı vermeden sessizce çalan aterosklerozun erken evrelerini tersine çevirebileceğini öne sürmektedir. Bu yüzden hastalarıma sarımsağın sadece bir malzeme olmadığını, bir dolaşım sıfırlaması olduğunu söylüyorum. Bu içeceğin bağlamında sarımsağı ince ince rendeleyip sıcak süt ve yumurta sarısından gelen yağlarla karıştırdığınızda daha biyoyararlanımlı hale gelir. Vücudunuz alisini daha verimli bir şekilde emer ve etkileri genellikle dakikalar içinde hissedilir. Önce bir sıcaklık, sonra da yeniden kazanılmış bir fiziksel hazırlık hissi olarak bu içeceği 3 veya 4 gün deneyen ve aylar süren içtikten sonra daha güçlü sabah sertleşmeleri bildiren hastalarım oldu. Bu bir tesadüf değil, doğanın amaçladığı şekilde çalışan kimyadır. Ve reçeteli ilaçların aksine sarımsak kan basıncınızı aniden yükseltmez veya ani düşüş riski taşımaz. Sisteminizle uyum içinde çalışır, onu içeriden dışarıya onarır. Bu yüzden sarımsak bu tarifte kesinlikle vazgeçilmezdir. Kanı akıtır, yolu temizler ve diğer her şeyin çalışması için sahneyi hazırlar. Ancak sinirleriniz ateşlenmiyorsa sarımsak tek başına tam işlevi geri getiremez. İşte bu yüzden bir sonraki malzemede aynı derecede hayati önem taşır. Sinir uçlarını uyandırdığı, hassasiyeti yeniden alevlendirdiği ve hatta duygusal kıvılcımı geri getirdiği bilinmektedir. Hadi taze zencefilin gücüne daha yakından bakalım. 4. Zencefil, sinir uyandırıcısı. Birçok yaşlı erkek için sorun sadece kan akışı değil, his eksikliğidir. Bölgeye kan ulaşıyor olabilir ancak sinirleriniz ateşlenmiyorsa tepki donuk, kopuk veya gecikmeli hissedilir. İşte burada zencefil kesinlikle gerekli hale gelir. Zencefil, geleneksel tıpta vücudu ısıtmak, dolaşımı iyileştirmek ve sinir sistemini uyarmak için uzun zamandır kullanılmaktadır. Ancak çoğu insanın fark etmediği şey, zencefilin gingerol ve şogol gibi duyu sinirlerini ve kan damarı tonusunu doğrudan etkileyen aktif bileşikler içerdiğidir. Bu bileşikler uyarılma, refleksler ve zevk için kritik olan vücuttaki uykuda olan yolları yeniden uyandırmaya yardımcı olur. Yaşlandıkça özellikle pelvik bölgedeki sinir uçları hassasiyetini kaybedebilir. Bu sadece sinir bozucu değildir. Zihinsel arzu ile fiziksel tepki arasında tam bir kopukluğa yol açabilir. Zencefil mikrosirkülasyonu iyileştirerek ve periferik sinir sistemini uyararak bu boşluğu doldurmaya yardımcı olur. Zencefil vücudu cinsel ipuçlarına daha duyarlı hale getirir. Hem fiziksel hem de duygusal olarak sıcaklık getirir ki birçok yaşlı erkek mahrem hayatlarında bunun eksikliğini bildirmektedir. Aslında 2018'de yapılan bir araştırma zencefil takviyesi alan erkeklerin ereksiyon kalitesinde iyileşme yaşadığını ve artan sinir hassasiyeti nedeniyle daha fazla memnuniyet bildirdiğini göstermiştir. Zencefilin ayrıca stres hormonları, özellikle kortizol üzerinde dikkate değer bir etkisi vardır. Yüksek kortizol testosteronu köreltir ve güçlü bir ereksiyon için gereken beyin-vücut iletişimine müdahale eder. Zencefil bu dengeyi doğal olarak düzenlemeye yardımcı olur. Başka bir deyişle sadece fiziksel olarak performans göstermenize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel ve duygusal olarak yeniden bağlantı kurmanıza da yardımcı olur. Taze rendelenmiş zencefili sarımsak, yumurta sarısı ve tarçınla bu içecekte birleştirdiğinizde sinerji yadsınamaz. Zencefil iç durgunluğu keser, doğal hormon ritimlerini destekler ve vücudu yeniden hizaya getirir. Yeniden hissetmeye başlayana kadar ne kadar hissizleştiğimin farkında değildim diyen yaşlı hastalarım oldu. İşte o his, o yeniden bağlantı zencefilin kilidini açmaya yardımcı olduğu şeydir. Ancak kan şekeriniz ve vasküler tonusunuz stabilize edilmedikçe bu restorasyon sürmez. Ve işte burada bir sonraki malzeme şaşırtıcı derecede güçlü bir rol oynar. Hadi tarçına daha yakından bakalım. Güçlü, istikrarlı ve kontrol altında kalmak isteyen yaşlı erkekler için en çok gözden kaçırılan ama en hayati baharatlardan biri. 5. Tarçın, sertleşme dengeleyicisi. Tarçın, yulaf ezmesine veya tosta serptiğiniz tatlı bir teferruat gibi görünebilir. Ancak bu içeceğin içinde 60 yaşın üzerindeki çoğu erkeğin görmezden gelemeyeceği kritik bir rol oynar. Yaşlandıkça iki büyük sorun sessizce güçlü, kalıcı sertleşmeleri sürdürme yeteneğimizi sabote eder. İstikrarsız kan şekeri ve zayıf vasküler tonus. Tarçın her ikisinde hiçbir ilacın asla yapamayacağı bir şekilde ele alır ve işte tam da bu yüzden bu tarifin vazgeçilmez bir parçasıdır. Erkek performansının en büyük düşmanlarından biri insülin direncidir. Kan şekeri yükselip düştüğünde kan damarlarını iltihaplandırır, arterleri daraltır ve kanın penise dolmasını sağlayan molekül olan nitrik oksidi azaltır. Tarçın insülin duyarlılığını artırarak glikoz seviyelerini doğal olarak stabilize etmeye yardımcı olur. Bu, daha iyi kan şekeri kontrolü, azaltılmış iltihaplanma ve vücudunuzun daha az mücadeleyle ereksiyon gücünü koruyabildiği daha istikrarlı bir iç ortam anlamına gelir. Ancak tarçın burada durmaz. Aynı zamanda polifenoller ve sinamaldehit adı verilen bir bileşik açısından da zengindir. Bu da kan damarlarını gevşetmeye ve genişletmeye yardımcı olur.
Bu pelvik bölgenize daha fazla kanın ulaştığı ve orada daha uzun süre kaldığı anlamına gelir. Sonuç sadece sertleşmekle kalmaz, aynı zamanda sert kalırsınız. Bu tür vasküler esnekliğe sahip olmayan erkekler genellikle yolun yarısında yumuşamaktan veya basıncın çok çabuk düştüğünü hissetmekten şikayet ederler. Tarçın mahremiyeti sürdürmek için gereken basıncı kilitlemeye yardımcı olur. Ve tarçının bu kadar önemli olmasının bir başka nedeni daha var. Sıcaklığı ve hassasiyeti artırır. Birçok yaşlı erkek alt vücut dolaşımlarının ne kadar soğuk ve durgun hale geldiğinin farkında değildir. Tarçın hem fiziksel tepkiyi hem de duygusal bağlantıyı artırarak ısıyı ve akışı nazikçe geri getirir. Ayrıca doğal tatlılığı içecekteki sarımsak ve zencefilin daha güçlü tatlarını dengeleyerek onu sadece etkili değil, aynı zamanda tüketmesi keyifli hale getirir. Tarçının yumurta sarısı, zencefil ve sarımsak ile sinerjisi bu tarifin dolaşım çekirdeğini oluşturur. Tarçın olmadan geçici bir artış yaşayabilirsiniz ancak bir anı anlamlı bir deneyime dönüştüren kalıcılığı kaybetme riskini alırsınız. İşte tarçının geri verdiği budur. Yine de vücudunuz onları düzgün bir şekilde emip aktive edemezse tüm bu faydalar yetersiz kalabilir. İşte bu yüzden bir sonraki malzeme miktar olarak en küçük olabilir ancak bu içeceğin tam gücünü açığa çıkarmada muhtemelen en önemlisidir. Hadi karabiber ve her şeyi ateşlemede oynadığı gizli rolden bahsedelim. 6. Karabiber, emilim çoğaltıcı ve testosteron katalizörü. Karabiber bu içecekteki en küçük malzeme olabilir ancak boyutunun sizi aldatmasına izin vermeyin. Diğer her elementin tam potansiyelini açığa çıkarmanın anahtarını elinde tutar. O olmadan tükettiğiniz zencefil, zerdeçal ve tarçının çoğu işlerini yapmadan vücudunuzdan geçebilir. Bunun nedeni karabiberin piperin adı verilen doğal bir bileşik içermesidir. Bu da birçok besinin biyoyararlanımını önemli ölçüde artırır. Aslında çalışmalar piperinin zerdeçalın aktif bileşiği olan kurkuminin emilimini %2000'e kadar artırabildiğini göstermektedir. Sadece bu bile karabiberi bu içecekte vazgeçilmez kılar. Ancak burada durmuyor. Piperinin ayrıca özellikle testosteron ve dolaşım söz konusu olduğunda yaşlı erkekler için kendine özgü faydaları da vardır. Araştırmalar karabiberin testislerde testosteron üretiminden sorumlu olan kilit enzimleri uyarmaya yardımcı olabileceğini düşündürmektedir. Bir hayvan çalışmasında piperin verilen erkekler hem serum testosteronunda hem de sperm sayısında önemli artışlar yaşamıştır. İnsanlarda daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulsa da erken kanıtlar özellikle doğal testosteronu yıllardır yavaş yavaş azalan 60 yaş üstü erkekler için umut vericidir. Karabiber ayrıca sindirim sistemini ısıtmada ve dolaşımı artırmada ince ama önemli bir rol oynar. Bu küçük görünebilir ancak ereksiyon gücü söz konusu olduğunda Kan akışı ve hormon fonksiyonundaki küçük iyileşmeler bile hayal kırıklığı ile tatmin arasındaki farkı yaratabilir. Ve bu içecek yağda çözünen besinlere, antioksidan bakımından zengin baharatlara ve hassas enzim reaksiyonlarına dayandığından karabiber vücudunuzun hazırlamak için zaman harcadığınız şeyi boşa harcamamasını sağlar. Onu motorunuzdaki buji olarak düşünün. Yakıtı yapmaz ama her şeyi harekete geçirir. Onu atlarsanız güç deponun içinde kilitli kalır. Dahil ederseniz vücudunuz aniden uyanır, daha fazlasını emer ve daha hızlı tepki verir. Bu yüzden karabiber sadece bir tutam eklenmesine rağmen etkisi kesinlikle küçük değildir. Tüm tarifi bir araya getirir ve kan akışından hormon sağlığına, sinir hassasiyetine kadar her faydayı süper şarj eder. Ve şimdi her malzemenin nasıl hayati bir rol oynadığını gördüğünüze göre size son bir düşüncemi paylaşmama izin verin. Bu içecek güçlüdür. Ancak onu gerçekten hayata geçiren şey, onu tutarlı, akıllıca ve gücünüzü geri kazanma zihniyetiyle nasıl kullandığınızdır. Hadi bu değişimi bugünden başlayarak nasıl yapacağımızdan bahsedelim. Sonuç, işte karşınızda 60 yaşın üzerindeki her erkeğin sahip olmayı hak ettiği şeyleri desteklemek için birlikte çalışan gerçek malzemelerle yapılmış basit, doğal bir içecek. Güçlü kan akışı, sağlıklı testosteron, keskin sinir tepkisi ve vücudunuzun önemli anlarda hala nasıl ortaya çıkacağını bildiğine dair sessiz bir güven. Yumurta sarısı hormonlarınızı besler, sarımsak damarlarınızı temizler, zencefil sinirlerinizi yeniden uyandırır, tarçın istikrarlı kalmanıza yardımcı olur, karabiber hepsinin tam gücünü açığa çıkarır. Bu sadece bir tarif değil, bir hatırlatma. Kırık olmadığınızı, çok yaşlı olmadığınızı, geri dönüşü olmayan bir noktayı geçmediğinizi hatırlatan bir şey. Vücudunuz gücün nasıl bir his olduğunu hala hatırlıyor. Sadece doğru sinyale, doğru yakıta ve hepsini geri getirmek için biraz tutarlılığa ihtiyacı var. Bu içeceği her gün deneyin, gelişmesi için zaman tanıyın ve en önemlisi iyileşmenin hala mümkün olduğuna inanın. Dönüşümünü gördüğüm adamlar bunu haplarla yapmadılar, seçimlerle yaptılar. Ve şimdi bilgiye sahip olduğunuza göre bir sonraki seçim sizin. Düşündüğünüzden daha güçlüsünüz ve yeniden bir erkek gibi hissetmek için asla çok geç değildir.